Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuzuncu bölüm fragmanı gelecek sorularıyla sizlerin karşınızdayım arkadaşlar. Bazılarınız yorum kısmında yazmışsınız arkadaşlar. otuzuncu bölüm fragmanı gelecek mi arkadaşlar? İşte bu video ile sizlerin karşınızdayım. Sizlere video çekmek istedim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar sizler için paylaşmıştım. Yani yirmi dokuzuncu bölüm fragman üç sonuydu. Bu bölümlerden sonra arkadaşlar üç fragman gelmeyecek arkadaşlar. Yine iki fragman izleyeceğiz. O yüzden henüz belli değil arkadaşlar. Yapım şirketinden aslı reytinglerin düşmemesi için belki de arkadaşlar önce ilk fragmanı yayınlanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelmeyebilir arkadaşlar. Dizimizin sonunda göreceğiz arkadaşlar. Anında haberdar olmak istiyorsanız sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.